Sefa kardeşim buraya geldi. Sefa, nereden geldin?
Elazığ'dan geldim abi.
Sefacığım, niye geldin?
Abi vallahi belaya düştük bu arabanın elinden. Bu taş yaralarının elinden belaya düştük. İyi olacak inşallah.
İyi olur. Nasıl buldun geldin peki?
Vallahi abi şimdi de iyi, sonrasında da iyi olacak eminim.
Biz bunun rötuşlarının fazlalıkları vardı. Temizledik. Gelen geri gidiyordu bu aradan, değil mi?
Aynen öyle vallahi abi. Aynen öyle abi.
Bundan da 10 tane vatandaş gelir bunu almaya, bir tanesi geri gider. Belki de birinci gelen alır gider bunu.
Evet.
Allah kısmet ederse inşallah.
%100 öyle olur abi.
Peki orada göstermedin mi bunu?
Gösterdim abi. Olmadı bir türlü. Güvenemedi kimse kendine. Yapamadılar.
İyi olur inşallah ya.
İnşallah abi.
Biz yaparız. Biz yaparsak iyisini yaparız inşallah.
Ben eminim iyi olur inşallah abi.
İnşallah. Safa kardeşim Elazığ'dan geldi.
Adam mesela yara burada, bura burayı bozuyor.
Dışarıda fotoğraflarını çekmiştik ama parlatmasını ve temizliğini yaptıktan sonra bu alan biraz daha genişledi.
Zımparayı
Şimdi az önce arkadaşım diyor, Burdur'dan geldi.
Gördün değil mi orayı? Şimdi burada böyle zımparayı izleyin.
Yok, Isparta'dan geldi.
Az daha usta eline sağlık. Bak mavileşmeye bak. Bak.
Gel müzisyen gel.
Heh.
Senin isim neydi?
Fatih.
Fatih de Isparta'da çalışıyor ama memleketi Osmaniye.
Evet.
Bunlar öz Elazığlı.
Bak nasıl, beğendin mi?
Arkadaki aracımız da Gaziantep'ten geldi.
Ama o çocuk oynayacak yer yok değil mi?
Şimdi
Sinek mi var? Isırdı mı? Lan seni sevmiş o sinek böyle.
bunların hepsi farklı farklı yerlerden geldi.
Seni görmüş ya tombik tombik.
Burası da Osmaniye merkez.
Ne yapmış biliyor musun? Ben bunu ısırayım bir kere demiş.
Yani siz de hakkınızı helal edin.
Canını sevmiyor ısırdı seni.
Her biriniz bir yerden bizim için yoruluyorsunuz.
Sinek biliyor ha. Kimi ısıracak?
Şimdi az önce ne Fatih?
Nasıl alışıyor?
Evet abi.
Az önce anlatmıştım ya hani. Sen dedin ki ben
Aynen.
Var ya
işte bir iki yeri, iki üç yeri
beni bile kabartır.
Evet.
göstermiştin. Sonra 10-15 yere çıktı.
Evet.
Arı soksun
Evet.
Şimdi fıkrayı anlatayım da.
kabarmaz. İzi bile olmaz.
Aynen anlat çok güzel.
Sen orada işte orada yaptırırdın.
<laughs> Onu orada herkese izleteceğim.
Bazen şişirir arını.
Tamam.
<laughs> Aynen.
Beni şişirmez.
Şimdi Temel'le Dursun gidiyor. Demek ki fıkrayı buraya da anlatayım da.
Eyvallah anlat abi.
Şimdi Temel'le Dursun gidiyor.
Kabartıyor ha böyle. Mesela abimde de alerji varmış. Geçen doktordan arı soktu, haberi olmuyor.
Dursun diyor ki ben diyor beyin gücümle diyor istediğim herkese her işi yaptırtırım diyor.
Adam resmen hastaneye kendini zor atmış bir gün sonra.
Hadi be diyor. Vallahi diyor şu kırmızılı kadın var ya diyor.
Doktor demiş manyak mısın sen?
O diyor şimdi diyor gelecek diyor.
Niye kendini alerji ona? Senin alerjin var. Bir arı sokarsa bir daha ısırmıyor diyor.
Dudağımdan öpüp gidecek diyor. Gerçekten somuruyor öpüp gidiyor.
Sözcüye söyledi bizim komşuya. Arı kovanı da Devamlı yaylalara taşıma diyor.
Oğlum diyor sen bunu diyor önceden ayarlamışsındır diyor.
Yani arı kovanı bırak artık.
Evet.
Vallahi yok falan filan diyor ama yok diyor ya önceden ayarlamışsındır.
Adam sigara içerken camdan geliyor gene.
Şu takım elbiseli var ya karşıdan gelen diyor. He o da diyor şimdi diyor gelecek diyor cebindeki bütün parayı bana bırakıp gidecek diyor.
Terk diyor bir de. Çarşıya gidiyor diyor. Ama doktor demiyor.
Gerçekten bütün parasını bir dakika sonra geliyor adamın cebine bırakıyor. Dursun diyor ki aha bunu da ayarlamışsındır diyor.
Ne yapsın ondan ondan para kazanıyor.
Eh,
Bir bakıyor orada ileride iki kişi gidiyor. Can ciğer sohbet ede ede gidiyorlar. Bir dakika sonra diyor onlara kavga ettireceğim diyor. Gerçekten kanlı bıçaklı kavga ediyorlar. Bunu da ayarlamışsındır diyor. Hadi diyor şu üçüncü katta diyor penceresi açık yer var ya diyor. O diyor televizyonunu diyor aşağı atsın bakalım diyor. Madem öyle de.
evet.
Bir dakika geçiyor, 2 dakika geçiyor. Senin üçkağıtçı olduğunu biliyordum, beni kandırdın falan filan. Bu arada 5 dakika geçiyor ama Temel hiç susmuyor. İşte beni kandırdın, sahtekarsın, bunları önceden ayarlamıştın falan filan. O arada pencereye bir adam çıkıyor. Bunlara bakarak diyor ki, boşuna uğraşma hemşerim diyor. Bizde diyor televizyon yok.
Evet.
Ulan kurban olduğum yok ki yaptırasın.
Aynen. Yok ki.
Var var dediği yerden geldi.
Evet.
Bak bunların rötuşunu yaptırtıyor şimdi.
Evet, aynen. Olmayan bir şeyi bu işte bulmak lazım abi.
Yani sende olmayan bir şeyi bulamazsın.
Evet, bulamaz. Evet.
Anası, danası, özü, özgünlüğü, özgürlüğü hepsi bizde Allah'a çok şükür.
Allah.
Ne yap biliyor musun buna? Ben yapayım. Bunlar da demek ki burada bir hata var.
Şimdi böyle araba alacak olursanız Safa, fotoğrafını atın.
Öbür tarafta da var. Kim inip biniyor buraya?
Biz size izah ederiz.
Tabii tabii abi.
Deriz ki bu %70 olur, bu %90 olur, bu %80 olur, neyse. Durum vaziyetini izah ederiz. Almak isterseniz alın.
Tamamdır abi.
Bizim işimiz sizlere hizmet etmek. Bunlar taş yaraları. Seninki kadar büyük değil ama senin araç kadar.
Değil aynen abi.
Bu da netice itibariyle bunda da arızalar var. Şöyle dön bu tarafa. Şimdi geçen ara ara da böyle bazen konuşurum. Her zaman konuşurum da boş konuşmam.
Evet abi. Estağfurullah.
Şimdi sen Elazığ'dan geldin, öbürü Antep'ten geldi, öbürü bilmem nereden geldi dediği gibi.
Isparta'dan gelen vardı bir tane de abi.
Şimdi netice itibariyle şöyle söyleyeceğim. Bu çelik rötuş dediğimiz sistem bir sistem. Bu sistemin duayeni Allah-u Teala bize yetenek verdi, cevaz verdi. Biz de bu işi geliştirdik. Şimdi bazı insanlar bazı şeylerde tektir. Anlıyor musun?
Evet abi.
Ben de bu işte tekim. Dolayısıyla dünyada benden bir tane.
Aynen öyle abi.
İki tane değil. Türkiye değil.
Değil öyle.
Şimdi burada seni Elazığ'dan buraya getiren aslında samimiyet.
Aynen öyle oldu tabii ki abi.
Onun için Bizler de sabahtan beri senin işinle biraz fazla yoğun olduğu için sabahtan beri senin işinle uğraşıyoruz. Aşağı yukarı ikindin olmak üzere neredeyse.
Allah razı olsun abi.
Dediğim gibi işte bugün de pazar günlerden yardımcı olmaya çalışıyoruz. Allah var herkes sağ olunuz.
Allah razı olsun abi.
Birçok yer kapalı. Biz yine hizmete devam etmeye çalışıyoruz inşallah.
Öyle oldu abi. Kameramız fazla iyi değil. Buna da bir ayar versek abi.
Ya işte almanın ve yapmanın sonu ve sınırı yok.
<laughs> Yok öyle abi.
Şimdi biz burada yani o benim için o telefon bunu görselliğini göstermekten ziyade şimdi bazen getirdiği aracı unutuyor insan. Onun için kaydediyorum. Yoksa bu yaptığım işin ben hepsini atacak olsam
İspata ihtiyacın mı var sanki abi?
yok, şey için söylüyorum. İspat değil de şöyle. Şimdi adam getirdiği aracı unutuyor. Ondan sonra sıfır araba istiyor. Vallahi ben tamir ediyorum. Öyle hani sıfır araba yapmıyorum burada. Var olan arızalı yerleri derdimiz bunu minimuma düşürmek. Bu yarın bu kadar var. Bir sene sonra bunun 5 katı olur belki de.
Evet abi.
Sonra bunu tamir ettirecek yer bulamazsa bunu boyattırır bu adamcağız. Ha boyacıya da tabii yani ben de boya işi yapıyorum. Mesleğim esas boya işi. Fakat 27-28 yıldan beri çelik rötuş yapa yapa misalen kendimizi de geliştirdik. Hala da geliştirmeye devam ediyoruz. Çünkü durmak yok, yola devam. Eğer ben oldum dersen olan meyve çabuk düşer. Olan sebze de düşer. Ama ham olan yerinde kalır. Biz daha hamız. Hala öğreniyoruz. Öğrenmenin yaşı yok. Sen az önce beyaz arabada nasıl rötuş yapmışlar, pasta yapmışlar gördün.
Hey o neydi abi ya?
Bir de beyaz. Sabahki Antep'ten gelen adam vurmuşsun parayı. Bas.
Çizik olmayan yere bile vurmuştu abi.
Neyse ona bir fıkrayla şey yapayım. Şimdi adamın kulağı ağır işitiyormuş. Safa.
Evet abi.
Arkadaşının bir tanesi de ağır ameliyat olmuş. Şimdi giderim diyor. Şimdi giderim diyor. Selamun aleyküm derim diyor. O da diyor aleyküm selam der diyor oradakiler de diyor. Sonra sorarım diyor. Ağam ne yiyorsun ne içiyorsun? O der ki diyor işte patates falan. Ben de güzel yiyecekler der, üstünü doldururum diyor. Sonra derim diyor nasılsın iyi misin? O da iyiyim der diyor, üstünü doldururum diyor. Sonra sorarım diyor ne işte doktorun kim? O der işte Ahmet Mehmet neyse ben de işte üstünü doldururum diyor. Selamünaleyküm diyor. Aleyküm selam diyorlar, etraf kalabalık. O da işte hasta perişan. Ameliyat, güzel ameliyat geçirmiş, ağır ameliyat. Adamın sesi zor çıkıyor. Aleyküm selam diyor adam. Ağam diyor nasılsın iyi misin diyor. Nasılsın diyor. Bağırıyor şimdi. Genelde kulağı ağır insanlar biraz şiddetli konuşurlar. Nasılsın ağam nasılsın diyor. Adam diyor ki o ölüyorum. Oho diyor Allah devamına erdirsin diyor. Neyse devam ediyor şimdi ikinci soru. Ne yiyip ne içiyorsun? Diyor ki zehir zıkkım. Canı sıkıldı ya cevaba zaten. Öyle deyince oho diyor güzel yiyecektir diyor. Afiyet olsun diyor. Sonra soruyor. Doktorun kim doktorun? Adam Azrail diyor. Oho diyor iyi doktordur diyor. Eli de diyor çok hafiftir. Onun girdiği yerde diyor hastalık falan kalmaz diyor. Şimdi adamların birçoğu hastalık bırakmıyor ama hastalığı üst seviyeye çıkartıyor. Adamın bir arızası 5'e çıkıyor bu arada. Peki şeliği eline aldın. Sen de rötuş yapmaya çalıştın. Ne oldu dedin?
Abi bir yapmaya çalıştım. Kaputun tamamı neredeyse boya oldu. Hemen ondan sonra tineri aldım, pastayı aldım, girdim içine. Tertemiz ettim bir daha. İyi ki de uğraşmamışım daha fazla.
Bence de.
Başta dedim ne var ki bunda, ben de yaparım, videolardan izledim abi, öyle değilmiş ama.
Bir görünen bir de görünmeyen var. Bizde hepsi gözükmüyor yani. Çekiyoruz ama.
<laughs>
Yani siz de izliyorsunuz. İzlemekte sakınca yok. Adam bizi izledi ya da bizi izlemiş. Bir iki de Yunus'la görüştüydü. Şimdi TR'de tek diye video yayınlıyor.
O ne güzel abi.
Bu işin isim hakkı, patenti bizde.
İyi etmişsin abi.
Safa, şimdi depremden sonra 4 aile bir olduk. Bir de çocuğun arkadaşı vardı. Onlar da geldiler.
Evet abi.
Ne güzel bizim evde 15-16 kişi. 2 hafta falan geçti, 2 haftadan fazla. Dediler ki deprem öyle rahatsız etmez oldu. Her biri gitti.
Çekildiler aynen abi.
He, ulan dedim ne güzeldi dedim. 15-20 kişiyle şurada yemek yiyorduk dedim. Gülüp eğleniyorduk. Neyse. Gülüp eğleniyorduk dediğim yani.
Güzel oluyor abi aynen.
He, güzel oluyordu. Neyse bir sofra seriliyor 3 tane yere.
Tabii eski zamanlardaki gibi abi.
He he. Ondan sonra ne güzeldi dedim. 2-3 gün sonra bir deprem oldu akşam 6.4 falan.
<laughs>
Sonra biri telefon etti, o geliyor. Öbürü telefon etti. Tabii camideydik biz de. Camide imam işte cemaate döndü, tesbih çekilirken bir salladı, durdu.
Evet abi.
Bir daha başladı. Dedi ki telaş yapmadan çıkın. Neyse şimdi eve geldim. Geliyor vatandaşlar.
Evet abi.
Bizim Temel bir adada mahsur kalmış. Bir İngiliz, bir Amerikalı, bir de kendi. Yiyecek içecek yok. Bir şişe bulmuşlar. Tek tek açamamışlar. Biri ucundan tutmuş işte kapağından, biri ortasından, biri arka tarafından demişler. Hiç bari bir neyse içerik.
Bir şekilde yapmışlar abi.
He, yiyecek içecek de yok. Açmışlar. İçinden açar açmaz bir cin çıkmış. Demiş ki 1000 seneden beri ben buradaydım. Beni kurtardınız. Teşekkür ederim. İşim var. Gideceğim.
<laughs>
Dileyin benden ne dilerseniz demiş. Herkesin birer hakkı var. İngiliz diyor ki benim evim Londra'da. Beni evime gönder. Pof ediyor, o gidiyor.
Evet abi.
Amerikalı diyor benim evim New York'ta. Pof ediyor, beni de evime gönder. Pof ediyor, o da gidiyor.
Tamam.
Neyse bizim Temel'e soruyor. Sen ne istiyorsun? Bir sağına bakıyor, bir soluna bakıyor. Burası diyor çok tenhalaştı, arkadaşlarımı geri getir. <laughs> Akşama geri benim cemaatin hepsi geldi şükür.
<laughs>
<laughs>
Aynı o misal olmuş abi.
Aracımız Elazığ'dan geldi. Sefa önceden görüşmüştük zaten. Taş yaralarımız vardı. Güzel bir şekilde tamir ettik. Şimdi Sefa kendisi çekiyor videoyu. Kendini göstermeyelim ki etiket olmasın.
Abi elinize sağlık. Bu araba taş yarası değil. Savaştan çıkmış gibiydi. Tam bir umutsuz vakaydı yani bizim için.
Şimdi nasıl?
Elinize sağlık. Allah razı olsun. Şimdi abi dört dörtlük oldu valla benim gözümde.
Benim gözüme geldi.
Ya önemli olan burada bu malın marka değerine zarar vermeden tamir etmek. Bunu sıfırlayıp vermek değil.
Evet abi.
Şimdi adam izliyor bunu, diyor ki işte vay efendim diyor oradan gözüküyor. Herhalde yani gözükecek.
Tabii ki abi.
%10 gözüksün, 20 gözüksün, yoksa bu parçanın üçünü de boyamak zorundaydın ya da boyatmak zorundaydın.
Yani.
E Allah var, 4 defa pasta vurdum diyorsun, bazı yerlere de çok zarar vermesin. Biz gücümüzün yettiği kadar naçizane tamir ettik.
Yine de hiçbir şey olmadı. Dört dörtlük oldu benim gözümde vallahi abi.
Şu öbür zaten Honda'larda genellikle çamurluk ağızları, motor kabı da birleşim olduğu için taş yaralar çıkıyor.
Zaten oralarını açmıştı da kapattık Allah'tan.
<laughs>
Allah hayırlı yolculuklar versin.
Daha önce de vurmuşlar.
Allah razı olsun. Elinize emeğinize sağlık abi.
Hepsinden önemlisi o işte.
Sağ olun abi.
Allah kaza bela vermesin.
Sizlerden de.
Cümlemize inşallah abi.
Hayırlı yolculuklar, selam söyleyin.
Aleyküm selam, elinize sağlık tekrar.